Depremde ölenlerin ölmemesini sağlamaktan daha önemli depreme mani olacak işler yapmak gerekir, değil mi? Nasıl tedbir alırsan al, yeryüzünde Japonlar kadar bu depreme karşı tedbir alan başka bir topluluk yoktur. Doğru mu? Binaları yıkılmadı, onları tsunami suyu boğdu. Binaları yıkılıp da altında ölmediler. O zaman bence ölümlere sebep olan şeye kafa tutmaktansa, doğrudan doğruya sebebe, onun müsebbibi olan Allah'a kafa tutmaktansa, ki bütün bu belalar zaten ona kafa tutmaktan kaynaklanıyor. O zaman ona yalvarıp yakarmak, ona itaat etmek gerekiyor. Ki bu bela toptan gitsin veyahut bir ecre, mükafata, ahirette bizi selamete erdirecek bir amel niteliğine bürünsün. Eğer bize depremden haber veriyorsa bunun bir ceza, korkutma olduğunu, azmış toplulukları bu gibi afetlerle terbiye ettiğini söylüyorsa bunların hak olduğuna kulak vermek gerekir. Tabii ki bu sözler Kur'an'a inandığını söyleyen kimselere dönüktür.